Evet, şimdi geldik Güllaç Hanım'a. Onu böyle e, çok güzel bir etle hafif şenlendirip e, tam böyle hakkıyla e, sunduğumuz bir ana yemek yapmak istiyorum. Bunun için iki yüz elli gram antrikotum var. Antrikotun bonfileden farkı böyle mermer e, gibi böyle aralarında e, yağlar var. Aslında o e, ne yapıyor? Etin daha sulu ve nemli kalmasını sağlıyor. Böylece belki de hani bir tık daha lezzetli bile olabiliyor. Şimdi onu parmak parmak kesiyorum. Bu böyle dört kişilik bir yemek olacak. Ve onun için iki yüz elli gram et fazlasıyla yetecek. Et alırken de dikkat edin, böyle cayır cayır kırmızı renk olduğu zaman o yeterince dinlenmemiş olduğunun olabilecek en basit anlama şekli. Ama tabii en iyisi e, güvendiğiniz bir kasaptan onun böyle tavsiyelerini dinleyerek etinizi almak. Üstüne birazcık zeytinyağı döküyorum. Bir parça tuz ve karabiber. Tuz burada dışının çok daha güzel bir şekilde karamelize olmasını sağlayacak. Böyle iyice tuz ve karabiberi yediriyorum. Tavamın altını açıyorum. Önce tavanın birazcık ısınması için bekliyorum. Sonra zeytinyağımı ekleyebilirim. İki çorba kaşığı kadar da zeytinyağı. Etleri direkt atıyorum. Etlerimi mühürlemeye başladım. Şimdi içine iki tane daha şey ekleyeceğim. Bunlardan bir tanesi dolmalık biber. Biberi boşaltmakta zorlanırsanız böyle bir kaşık yardımıyla içine alabilirsiniz. Çok hızlı olur. Hatta böyle dolma yaparken aklınızın bir yerinde bulunsun bu. Bunları bu sefer yuvarlak yuvarlak keseceğim. Biberleri de atıyorum. İki tane sarımsağı da bir parça ezip çok da yok etmiyorum. Çünkü o ince ince kendi benliğini de tutunca özellikle iri etlerde hoşuma gidiyor. Etlerimin dışı çok güzel mühürlendi. Ee, içi hala kırmızı ama çok fazla da pişirmeyeceğim. Çünkü fırında da bir parça vakit geçirecekler. O yüzden kenara alıyorum. Onlar burada dinlenirken ben de tavama e, bu güllaçın hani yardımcı en önemli oyuncusu olan yer fıstığımı koyuyorum. Yer fıstığının böyle etimsi, bir taraftan böyle bütün fıstıkların güzel özelliklerini almış bir hali var.
Bu bildiğimiz tuzlu fıstık diye satılan fıstığı aldım. Şimdi onlar burada bir parça kendi yağlarında kavrulacaklar. Kavrulurken ben de mantarlarımı keseceğim. Bu tip kültür mantarı veya çeşitli kurutulmuş mantarları kullanabilirsiniz. Fıstıklarım da tavaya o güzel tadlarını verdiler. Onların tavada bıraktıkları tadı da içine alması için mantarlarımı ekleyeceğim. Bir parçacık daha, yaklaşık bir çorba kaşığı kadar daha yağ ekliyorum. Altını iyice açıyorum. Çünkü mantar pişirirken önemli olan şey, mantar eğer yavaş pişerse suyunu salar. Suyunu böyle salıp anında buharlaştırmak için e, yüksek ateşte olması gerekiyor. Aksi takdirde içinde haşlanmaya başlıyor. Kendi suyunda haşlandığı zaman da mantar pek bir şeye benzemiyor. Mantarlarım da tamam. Şimdi bunları da içine döktüm mü inanılmaz güzel bir yemek oldu. Altını da kapatıyorum. O birazcık bekleyecek. Kendi böyle sularında sakinleyecekler. Ben de as solistimle uğraşmaya geçebilirim. Burada beş yaprak güllaçım var. Ki kenarlarını galiba bizim ekipten bir küçük fareler kemirmişler. Ee, bu bence Osmanlı'nın yaptığı en güzel buluşlardan bir tanesi. Sadece nişasta, un ve e, sudan böyle inanılmaz bir malzeme çıkıyor. Biz bunu sadece genelde güllaç olarak yiyoruz. E, fakat neden ana yemeklerde ve farklı yemeklerde olmasın diye düşünerekten bu güzelim et suyunu e, kullanarak güllaçı ıslatmak istedim. Onun için böyle bir seramik, yani sıcağa girince herhangi bir şey olmayacak. Seramik bir bardaktan hala pişmekte olan et suyumdan alıyorum. Bu et suyuna fırçamı banarak güllaçımı ıslatıyorum. Normalde güllaçı yaparken böyle kepçelerle su koyulur. Ama burada benim tek istediğim şey et suyunun tadı içine geçsin ve bükülebilir olsun yeter. Bölüm su bölümü olunca aklıma suyla ilgili çok güzel bir hikaye geldi. Kanuni zamanında Osmanlı susuzluktan kırılıyor ve buna Kanuni bir çözüm bulması lazım. O dönemin en iyi mimarı Mimar Sinan'ı huzuruna çağırıyor ve bu konuda bir çözüm yapıp yapamayacağını soruyor. Mimar Sinan da incelemeler yaptıktan sonra güzel bir proje yapıyor ve Küçükçekmece'den ve diğer civar semtlerden böyle güzel köprüler yapıp su bentleriyle e, e, suyu Kağıthane'de topluyor ve sonradan kırk tane çeşme yapıyor ve çok uzun yıllar bir daha hiçbir sorun olmamak üzere İstanbul suyuna kavuşuyor. Hatta bu Küçükçekmece Silivri civarına gittiğinizde bu güzel köprüleri görebilirsiniz.
Ölümsüz iş yapmak sanırım böyle bir şey. Bunun tabii bir taraftan inanılmaz bir ruhani e, tatmini var. Öbür taraftan da Kanuni Mimar Sinan'a hediye olarak e, evine de ayrıca giden bir su bağlıyor. Böylece o dönemde tek evinde e, su olan insan Mimar Sinan oluyor. Şimdi beş kat güllacımı güzelce ıslattım. Bunun içine bu fıstıklı etimi yerleştiriyorum. Daha sulu bir et yapmadım bilerek ki güllaçı daha sonra suları akıp güllaçı daha fazla ıslatmasın. Sonra bunu böyle bir börek katlar gibi katlıyorum. Sonra tepsime yerleştiriyorum. Tepside fırın kağıdı kullanabilirsiniz. Kullanmasanız da olur ama güllaçı sağlama almış oluyoruz. Sonra bu kenarlarını altına doğru kıvırıyorum ki daha güzel gözüksün. Sonra bunun üzerine taze kaşarı rendeleyip ekliyorum. Şimdi bu kaşar güzel güzel eriyecek üstünde. Böyle hafif karamelize olsun istediğim için de yaklaşık iki çorba kaşığı kadar pekmezi dağıta dağıta ekliyorum. Bunun nasıl bir efekt yaptığını birazdan pişince göreceksiniz. Böyle çok ciddi bir tatlılık vermiyor. Bu tip şeylerde pekmezi gerçekten kullanmaktan korkmayın. Şimdi iki yüz derecelik fırınımda yirmi yirmi beş dakika pişince e, nefis güllacım yemeğe hazır olacak. Sizin de böyle tarifleriniz varsa aklınızda olsun, mucize lezzetler nokta com'da yemek yarışmamız devam ediyor. Orada böyle enteresan e, başlangıç, ana yemek, tatlının farklı şekillerinde güllaçın e, kullanımı olan tariflerinizi dört gözle bekliyor olacağım.